Hocam ben işte basur ya da hemoroid problemim var. Ne dersiniz, burada hap veya krem işe yarar mı? Şimdi e, burada hap veya krem işe yarar veya işe yaramaz demek mümkün değildir. Öncelikle hemoroidin hangi evrede olduğunu bilmek gerekir. Erken evrede, yani yeni başlamış olan bir ya da ikinci evre hemoroidlerde kesinlikle hemoroid hapları ve kremleri gayet etkilidir. Bu tartışılmaz. Ama ileri evreye gelmiş, artık üç, dördüncü evre makattan olduğu gibi dışarıya sarkmış. Ha bunda kişi tabii ki kullanabilir hapı, tabii ki kullanabilir kremi. Ama bunu kullansa da ona çok az yarar sağladığını, ancak böyle yani birkaç saat onu idare ettiğini, birkaç saatten sonra problemlerin tekrar e, ortaya çıktığını, kanamaların olduğunu, şiddetli ağrılarının olduğunu, dışkıyı rahat boşaltamadığını görür. Zaten burada hastaların tamamı belli bir zaman sonra ya hocam ne yalan söyleyeyim, yani ben bunu işte on yıldan beri kullanıyorum bu hapları, bu kremleri. Bak yani şu ilk dokuz sene gayet güzel gitti. Ama şu bir yıldır bir bilsem benim neler çektiğimi, yani inan öldüm öldüm dirildim şeklinde nakleder. Hastaların en az yüzde doksanı bu buna benzer bir açıklama yapar. Onun için yani genelde e, e, çoğunluk yani hastalarımızda yumurta kapıya dayanınca ancak hekime başvururlar. Onun için ideali bu son dakikaya bırakmadan başlangıçta gelip ameliyata gitmesinin önünü kesmek gerekir. Böylelikle basit ameliyatsız yöntemlerle işte bu hap olur, krem olur, basit yakma işi, boğma işi olur falan. Yani böylelikle bunun ameliyata gitmesinin önünü kesmek, önünü almak gerekir. Böyle olursa zaten olay büyümeden önüne geçilmiş olur. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.